İdare hukuku çalışmak isteyenlerin rekabet hukuku alanına yönelmesi gerektiğine dair manifesto olarak söyleyebileceğimiz haber başlığı Unilever, Unilever, Unilever artık adı her neyse. Ve bunlara kesilen 480 milyonluk bir ceza. 480 milyonluk cezanın avukatı tarafından ya da işte hukuki danışmanlığını verecek idare hukukçusu tarafından kazanılabilecek parayı şu an benim öyle bir çapım olmadığı için <laughs> hayal edemiyorum ama yani piyasası ne olabilir? %10 olur mu hocam? %1 mi? %1 olsa zaten 4 milyon mu ediyor? Mesela bu cezayı iptal ettirse Unilever'in avukatı 4 milyon ediyor değil mi?
Ve
4,5, 4,8 milyon.
şu an error verdik.
Enteresan yani. <laughs> Abi şu an hayır, şeyi zaten akıl yürütemiyorum. Yani bir avukat ya da işte danışmanlık veren, mütalaa veren bir hukukçu ne kadar isteyebilir zaten ona ilişkin bir fikrim yok. %1'ini hesaplayamadım yani. O kadar error verdim. Sen buradan al istiyorsan hocam sazı.
Olur olur. Bu enteresan bir şey gerçekten. Unilever'la Getir arasında bir problem çıkmış. Bak, yansıttın mı hocam? Ben görmüyorum.
Yansıttım yansıttım.
Ben kendi notumu görüyorum. Burada rekabete aykırılıkta Getir'le şirket arasında Getir'in mantığı herhalde belli yerlerde depoları var.
Kararı yansıttım hocam.
O depolardan işte kişilere doğrudan ulaştırıyor. Sağlayıcılardan o ürünleri alıyor ve dağıtımını yapıyor. Bu Getir'in yapması gereken, yani Getir'in sağlaması gereken hizmeti rekabete aykırı bir biçimde malları kendi depoladığı, %30'undan fazlasını depolamış sanırım ve diğer ürünlerin görünümünü engellediğinden hareketle rekabete aykırılık vermiş. Yani evet, gözlerimiz fal taşı şu an.
İki farklı.
Rekabet hukukunda para var. Şey olarak böyle başlık olarak öyle diyorsun değil mi?
Evet yani iki farklı ceza. Biri 274 milyon, diğeri 205 milyon şeklinde iki farklı ceza yani.
Çok ihmal edilmiş bir alan gerçekten rekabet hukuku ve enteresan.
Para ceza ya, idare hukukçuları tarafından çok ihmal edilmiş yani. İhmal edilmiş değil. Yine biz çalışmıyoruz. Nasıl kişisel verileri biz çalışmıyorsak, rekabeti biz çalışmıyorsak, kamu mallarını bile biz çalışmıyoruz. Şimdi maden hukukuna ilişkin araştırma yapıyorum. Orman Fakültesinden maden hukukuna ilişkin eser, ya maden hukuku diye kitap var. Orman Fakültesinin bir üyesi yani. Maden hukuku diye.
Abi o kitaplar çok iyi bak, hiç öyle deme. Ben isimleri bile aklımda yani.
Abi
Onlardan çalışılıyor çevre orman.
Abi iyi olabilir. Ben kötüdür demiyorum. Eseri henüz incelemedim ama yani idare hukukçusunun çalışması gereken bir alan o kadar bakir bırakılmış ki. Orman Fakültesinden biri gelmiş demiş ki bari ben çalışayım.
Ya geçen arkadaş şey attı. Bu alt işveren asıl işveren ilişkisinin tespiti için bilirkişi heyeti oluşturulmuş. Bilirkişi heyetinde trafik müfettişleri ve makine mühendisleri vardı sanırım. Bunlar iş hukukuna ilişkin bir şey yapıyor. Teknik bir niteleme yapıyorlar. Düşün.
Maalesef cephe kaybediliyor.
Yani bu da kanayan yaramız. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz kendi elimizdeki kamu malı, sebepsiz zenginleşme, bu konulardan zengin olmaya bakalım hocam.